Evet, sırada çok güzel bir haber var sevgili izleyenler. Altınordu Belediyesi koronavirüsle mücadele kapsamında şehrin her tarafında biliyorsunuz yedi yirmi dört mesaide. Şimdi öyle bir haber getireceğiz ki ekranlarınıza herhalde e, son zamanların en takdir toplayan haberlerinden bir tanesi olacaktır diye tahmin ediyoruz. E, organik pazarlar vardı biliyorsunuz. Cumartesi pazarı, pazartesi pazarı ve çarşamba pazarı. Altınordu'yu bilenler bu pazarların hepsini muhakkak bir kere de olsa ziyaret etmişlerdir. Buralarda kırsal bölgelerde yetiştirilen organik ürünler satılır. Ancak bu zamanlarda biraz zor bu ürünlere ulaşmak. E, çünkü insanlar kırsaldan yetiştirdiği ürünleri satabilmek için aşağıya inmeye korkuyorlar. Diğer alıcı kesimde yani tüketiciler de pazara gitmeye korkuyorlar. Bu noktada Altınordu Belediyesi devreye giriyor ve bundan sonra ürünleri üretildiği yerden toplayarak tüketicilerine ulaştıracak.
Alın teriyle ürettiği ürünleri yöresel pazarda satan emekçi ordulara Altınordu Belediyesi'nden anlamlı bir destek geldi. Koronavirüs salgını dolayısıyla faaliyetlerine ara veren üreticilerin ürünleri belediye tarafından satın alınacak. Sistemi Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören anlattı. Başkan Tören, Altınordu Belediyesi olarak bizzat üreticilerin kapısına giderek ürettikleri ürünün ödenmesini yerinde yaparak satın alacağız ve bizden talebi olan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sosyal belediyeciliğin bir gereği olarak bu ürünleri ulaştıracağız dedi.
Bizler bir süredir özellikle işin sosyal boyutuyla ilgili bir iyilik yap, kendine evde kal anlamında çağrımızın sonrasında yine halkımıza, özellikle hayırsever ve iş insanlarımıza da bir çağrı yaptık. Bir iyilik seferberliği başlattığımızı, mevcut koronavirüsüyle ilgili alınan tedbirlerin uygulanmasının yanı sıra bu virüs sebebiyle etkilenen ailelerin yanında tam da bugün olunması gerektiği düşüncesinden yola çıkarak bir iyilik seferberliği başlattık.
Özellikle ordulu üreticilerin bu süreçten ekonomik olarak olumsuz etkilenmelerini engellemek için başlatılan çalışmanın sloganı ise iyilik seferberliği. Başkan Tören de bu zorlu günleri dayanışma ve birlik ruhuyla hep birlikte atlatacağız sözleriyle iyilik seferberliğinin öncüsü oldu.
Bu iyilik seferberliğiyle birlikte açıkçası işini kaybetmiş, iş yeri kapandığı için işine gidemeyen veya bir takım ekonomik zorluklar dolayısıyla dayanıklılığını yitirmiş ailelerimizin geçimlerine bizler de devletimizin ve milletimizin hayırsever iş insanlarımızın da destekleriyle yardım elini uzatmaya çalışıyoruz. Bir başka boyut aslında getirelim istedik. Bu noktada gözlemlediğimiz kadarıyla mevcut altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağından etkilenen önemli bir üretici kesimin olduğunu gördük.
Genellikle belediyemizin hemen karşısında haftada bir gün, cumartesi günleri ürettiğini işte üretici, tüketiciye sunmak üzere pazara getiren başta kadınlarımız olmak üzere üreticilerimizin bu durumdan etkilendiğini görünce e, belediyemiz olarak şöyle bir karar aldık. Bizler kayıtlı olan, geleneksel olarak haftada bir ürettiğini, tarlada, bağında, bahçesinde ürettiğini veya üretimde bir şekilde ürettiği malı pazara getiren vatandaşlarımızın bizzat yerinde gidip ziyaret edip onların ürettikleri malları haftalık olarak almak ve aldığımız ürünleri de yine ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırarak aslında bir başka sosyal sorumluluk çalışmamızı inşallah taçlandırmış olacağız.
Öte yandan ihtiyaç duyan üreticilerin ürettikleri fidan, fide ve tohumlar da Altınordu Belediyesi ve İlçe Tarım Müdürlüğü işbirliğiyle isteyenlere ulaştırılacak.
Bu çalışmayla aslında yapmak istediğimiz şey bu salgının ekonomik boyutlarını bir manada halk nezdinde en aza indirgemek. Özellikle üreticilerimizin, bilhassa köylü kadınlarımızın haftalık olarak şehre ürettiklerini indirip tüketiciyle buluşturdukları ürünlerinin değerini kaybetmemiş olması.
Şehirde hijyen seferberliği başlatan Altınordu Belediyesi'nin Covid on dokuz pandemisi sürecinde sosyal yönlü çalışmalarına kattığı bu uygulamada büyük takdir kazandı.
Bir yönüyle de aslında üretenin evinden alıp tüketenin evine de götürerek ihtiyaç sahiplerine böylesi bir hizmeti de sağlamış olacağız.